Hepinize merhaba arkadaşlar. Hep bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in ikinci oyununu oynuyoruz. Evet, Five Nights at Freddy's ikinin ilk bölümü. Yani ikisi varmış bunun. Niye var ya? Niye var? Bir tanesi yetmedi, ikincisi niye çıktı bunun ya?
Uh, hello? Hello, hello?
Bugün sizlerle oyunu oynayacağız.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Yani oyunu araştırmam lazım. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Şuna mesela ne bu?
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Maskeyi takıyoruz. Tamam, bu maske ne için ya? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapıyoruz?
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
He, dokununca flashlight oluyor şöyle. Ha.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Müzik tamam. Ee, bir şey yokmuş bunda.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Ha, oraya basılı tutacağız herhalde. Bunlar ventler. Let's rock everybody, let's party. Hadi parti diyor.
They've spent a small fortune on these new animatronics.
Şurayı aç. Tamam.
Uh, facial recognition, advanced mobility.
Ana üç kukla var la burada.
They even let them walk around during the day.
Ana bu ne la?
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Yani değişik şeyler var burada, bilmiyorum ama. Bu Chica, Chica mı ne bunlar ya? Bir tane Bonnie gördüm.
Heck, we should be paying them to guard you.
Freddy gördüm.
Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Ya başka görmüyorum. Bu ne?
Uh, you're only the second guard to work at that location.
The ne? Face mi yazıyor? Ne yazıyor ki orada?
Uh, the first guy finished his week with a complaint about conditions.
Burada tuvaletler var. Let's party. Hep evet parti diyor ya.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seem to move around at night.
Bunlar da başka animatronikler mi? Bunlar ne ya? Kaç tane şey var ya?
He even attempted to get into his office.
Allah Allah. Dört tane etmiyordu.
Now, from what we tell, that should be impossible.
Kaç tane var? Sekiz tane falan mı var?
Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
Allah, bunu saracağız.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Bunu saracağız herhalde. Öbür kameralara çok bakmayacağız.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
O ventte bir şey yok. Şurada maskeyi takıyoruz. Tamam.
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Bakan giden var mı? Yok. Kimse gitmemiş.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Şu, şuradan da bir şey yok. Şunu saracağız herhalde. Unutmamak lazım.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit. So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Tamam.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Bunun üçü de üçü dördü var mı acaba ya?
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Ay ya niye like atıyorsunuz?
You may have noticed there are no doors for you to close.
Atmayın ya. Benim korkmamı niye istiyorsunuz?
<laughs> Uh, but hey, you have a life, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Korkunca ne oluyor? Şuradan da bir şey yok. Şuradan da bakalım.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
Allah'tan ilk... Aha birisi gitmiş la.
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake.
Hayda.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Lan oraya gitmiş o ya. Allah Allah. Parti servis odası burada. Gitmiş mi o? Yok, bir tanesi gitmiş. Ya bu çok gericiymiş ya. Bu daha zor galiba. Neyse ki. Ne oldu? Bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ikinci geceden. Zaten birinci gecedeydik de şimdi. Yalnız bir şey değil mi? Birinci oyundan daha zor. Onu anladım.
Uh, hello? Hello?
Ya onu anladığımı söyleyebilirim.
See, I told you your first night wouldn't be a problem.
Onun dışında bayağı zorlayıcı bir oyun olduğunu anladım.
You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Yani sarmamız lazım. Bunu en bunu saracağız herhalde. Yorum, yorumlara yazın da biraz öğrenelim şu oyunu ya.
Uh, those are from the previous location. We just use them for parts now. The idea at first was to repair them.
Yani birinci oyun yine iyiydi de bunu bu daha da zor ya.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology. Thing was just so ugly, you know?
Evet tamam.
And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Oy güzel, bas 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 bas.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Tamam bas.
Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh, wait, Foxy.
Hadi bir şeyler değişiyor ama.
Oh yeah, Foxy. Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy.
Bastım.
Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Bayağı hız lazım yalnız ya. Yani yavaş kalmamamız lazım çünkü zor.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time.
Orada şarjlı oynuyorum. Şarjım zaten on iki.
Those older models would always get disoriented with bright light.
Bas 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 bas.
It would cause a system restart or something.
Bunu basıyorum da.
Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Sar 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 sar. O kutuyu hep sarmamız lazım herhalde.
It might hold him in place for a few seconds. Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too.
Sar lan. Heh.
Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget.
Işık tutamıyorum. Hayda bu ne ya? Birisi geliyor.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Foxy mi onun adı neydi bilmiyorum. Foxy'ye benziyor ama. Gelme gözünü seveyim gelme. Ha, gitmiş herhalde. Aman jumpscare yemeyelim de. La gelmiş bu. Dur tak şunu tak.
Ya tutamıyorum ki şeye ya. Bu ne biçim şey arkadaş? Bas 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 bas. La tutamıyorum ışığı. Hı. Bas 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 bas. Ne bu ses ya? Altı olsana artık sen de saat. Bu ne ya? Kimden geldi o ses? Ne o öyle? Oğlum tutamıyorum ışık. Hı, ışık herhalde arada gidip geliyor. Ama mantık altı olur musun? Sevgili saat. Ya altı olsana. Arkadaşlar videoyu bitireyim. altı oldu zaten, gördünüz. Atmayın. on like en az. Hayatta atmam. Bayağı korkunç bir ya, ben oynayamam bunu. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın.